Evet çocuklar, AVM'ye geldik. Şimdi alışverişe başlayabiliriz. Hadi içeriye gidelim. Çok sıkılmıştım anneciğim evde. İyi yaptık buraya gelerek. Aynen kızım. Acaba bu şey ne işe yarıyor? Be, çok saçmaymış. Abla senin için hediye aldım. Ne aldın Zeynep? Pamuk şeker mi? Ne zaman akıllanacaksın? Neyse yiyeyim bari boşa gitmesin. Evet çocuklar, kardeşinizi buraya bırakacağız. Kardeşinizin yanında birisi olacak. Ben alayım, alışverişten nefret ediyorum. Tamam oğlum, al kardeşlerine geç içeriye. Yaşasın, sonunda alışverişten kurtuldum. Şuradaki poşetler de ne işe yarıyor ya? Aa, şuna bineceğim. Dur. Yeah, bu ata binmek istiyorum. Bu ata binmek her zaman hayallerimde. Oh, çok yavaşmış ya. İnce. Birazcık şurada dinlenelim. Aynen, çok yoruldum. Ben de şöyle oturayım. Ben de şöyle. Evet kardeşlerim, oynayın burada siz. İlk telefonumu getirmişim. Şurada oynayayım bari birazcık. Bu ne be? Ne biçim makine? Neyse. Evet çocuklar, artık alışverişe başlayalım yani. Haydi gidelim. Haydi çocuklar, kalkın. Aynen, kalkalım artık. Hı, bu gözlük tam bana göre. Bu da bana. Ah, bu ne be? İnek gözlüğü gibi. Adı üstünde inek gözlü. Anne bak, evde kurutma makinesi yoktu. Bir tane alalım. Neyden kızım, koyalım şuradan. Şuradan başlayabiliriz alışverişe. Şimdi böyle çalışma masamız için ışık alalım. Bir tane şöyle fincan alalım ya da almayalım. Bir tane mum alalım böyle. Sonra evde lazım oluyor. Şunu yiyor. Bilmiyorum ki anneciğim. Acaba ne? Neyse boş verelim. Evet, tamam yani bu kadar yeterli. Hadi yukarıya çıkalım artık. Tabak. Tabakmış bunlar. Şöyle kırmızısından bir tane alalım. Ay.
Ya da almayalım. Gerek yok tabağa. Şunları da atayım. Beğenmedim fazla. Bence de anneciğim fazla güzel değil. Hadi gidelim yukarıya. Dur bir dakika. Ya annemler orada demek yerse. Alo. Neyse şu ablamı arayayım bari. Anne. Anne. Abim beni arıyor. Aç bir kızım. Alo, ne oldu abi? Gerçekten bu yüzden mi aradın beni? Tamam. Anne, abim diyor ki yemek ye. Sakın ben siz yemek yemeyin. Tamam kızım. Abin aradı ki birazdan size alıp yemek yiyeceğiz. Telefon. Ne oldu yine ya? Abi ya tamam o zaman, tamam biz burada oynuyoruz. Sonra bizi çağırın ama. Tamam hadi görüşürüz. <laughs> Anne. Hadi gidelim. Anne. Anne anne evcil hayvan alabilir miyim? Ne olur. Hemen alacağım o evcil hayvanı. O benim evcil hayvanım. Ha, çok tatlı olur. Acaba hangisini alsam? Tavşan. Gel bakalım minik dostum. Bir tane de beyaz pembe beyaz. Sanırım hepsini mi alsam? Yok, sonra Nisa'yı alırız onu. Ben annemin yanına gitmem lazım ama yemeği yok. Tavşan ne yemek yiyor ki? Ha doğru, havuç yiyor. Başka ne yiyecek ki? Acaba şu yemeği yer mi tavşan? Ay. Gerçekten de yedin mi? Bir tane de kedi alacağım. Bunların hepsi bizim aslında. <laughs> Almama ne gerek var ki? Tavşan var burada bir tane. Neyse sonra gelip alırız annemle. Bunu kemirecektim. Neyse.
Bunu da yapayım.
Hamster topu.
Bak buraya da yapayım, buraya da yapayım.
Bir tane de papağan alırım kendime.
Buradaki ödev bitti, buna geçeceğim.
Bir tane de fotoğrafımı çekeyim şöyle. Bakın böyle nasıl olmuşum. Gözüm kapatmış, bir tane de çık. Ay boş ver, telefonumu alayım. Wow, bunları çalmayı çok seviyorum bu aletleri. Dur bir dakika.
Nasıl çalınıyordu? Bunu bilmiyor olabiliriz yani. Bu da iyiymiş. Tamam da bırakayım. Kim bunları bilmez ki? Evet, akşam burada konserimiz var. Kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun. Neyse hadi gidiyoruz. Acaba üst kat yemek yeri mi? Bakayım ben çıkıp. Evet, çıkıyoruz yukarıya. Yürüyen merdivenler düşmanları. Vay canına, bu kıyafet. Da bana göre bir kıyafet. Bu ne be? Bir oyun oynayalım hadi bakalım. Oyun katına geldiğimizi söyleyebiliriz. Çok kötü olduğunu da söyleyebiliriz. Vay, burası yemek katıymış, annem de çağırdı. Anne! Gelin, burası yemek katıymış. İyi tamam. Hadi çıkalım yukarı o zaman. Kızım, abim. Kızım, abini aradın mı? Aradım anne, geliyor da. İyi tamam, çıkalım. Koşa koşa geldim o zaman. Kardeşlerim. Oğlum, kardeşlerini aldın mı? Aldım. Hadi çıkalım hemen yemek katına. Çok acıktım. Ben çıkıyorum. Evet, yemek katına geldik de burası yemek katına pek temiz mi? Ha, burasıymış. Çok yorulduk. Yemeklerimizi paket yapalım çocuklar, isterseniz evde yemek yiyelim. Dur, şu hamburgerler için de bir poşetimiz var. Sığıyor değil mi hepsi? Taşmasın. Takayı şuraya koyacağım diyeceğim de orada kirlenir. Yemek poşeti yokmuş. O zaman bu poşetleri getirdik. Şunu da dolduralım.
Evet, içeceklerimizi de paket yapalım. İşte tamamdır. Evet. Şurada ama birazcık yine dinlenelim.
Benim
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Zeynep abla.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olun ve daha çok böyle alışveriş videolarımızı izleyin. Bugün de bir gitar çalalım. Bunları çalacağız. Bunlardan çalacaktım işte. Kanalımıza abone olun. Bu arada ben Zeynep. Kanalımıza abone olun. Böyle videoları kaçırmayın. Ve videoyu beğenin. Yoruma bu tarz videolar, alışveriş videolarını istiyorsanız tekrar yazın. Videolarımızı izlemeyi de unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada ben Zeynep.